Şimdi bu depremle ilgili birçok kafalarda soru işareti var. Ben depremi değerlendirmek için kendimce birkaç binaların yapılmasıyla ilgili bileşenin, birkaç aşamanın olduğunu söylemek istiyorum ve aşama aşama açıklamak istiyorum. Vatandaşın da kafasında birçok soru işareti var. Beni de her gün 3 kişi, bazen 5 kişi, bazen 10 kişi arıyor. Bununla ilgili de bu açıklama yapma fırsatını bana sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bina yapmadan önce bir imar planı alınıyor belediyeden. İmar durumu alınıyor parselle ilgili. Bu imar planını belediyeler yapıyor ve burada daha önceden zeminle ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor. Ve bu çalışmalardan sonra buraya kat adedi, işte bina yoğunluğu, bitişik nizam veya ayrık nizam olmak üzere bir imar durumu veriliyor. Buradaki sorumluluk belediyede. Şimdi yüksek binaların tabii ki depremle ilgili şeyi daha sorunu daha fazla diyeyim. Bu yüksek katlı binaları depreme dayanıklı yapmak daha maliyetli bir iş. İlk aşamamız imar durumu. İkinci aşamada burasıyla ilgili bir projelendirme oluyor. Bu projelendirmeyi mimar mühendislerle beraber yapıyor. Ama inşaat mühendisi, ama makine mühendisi, ama elektrik mühendisi bir çalışma yapıyor. Buradaki sorumluluk da teknik hizmet veren kişilerde. Bu projelendirme aşamasında da bir takım katsayılar var. Güvenlik katsayıları. Bu katsayılarla ilgili sorumluluk da ve tasarımla ilgili sorumluluk da hem mimarda hem de mühendiste. Bu da bir kriter. Yani binanın dayanıklı olmasıyla ilgili bu da bir kriter. Daha sonra ruhsat alındıktan sonra iş yapmaya başlanırken malzeme seçimi, yani C30 mu olacak, C35 mi olacak beton veya hangi firmadan demir alınacak? İşte bu demirin kalitesi, yani demir veya çelik, işte aslında çelik doğrusunu söylemek de. Ve bu malzemenin temin eden firmadan çıktıktan sonra şantiyeye gelişi, doğru şekilde işlenmesi ve bunun bakımı da çok önemli depreme dayanıklılığı açısından. Buradaki sorumluluk da gene teknik personelde. Şimdi hep müteahhitleri sorumlu tutuyoruz ama müteahhit bu işte bir bakıma da yatırımcı aslında. Yani bu işin teknik sorumlusu var ama müteahhit de tabii bu işi kontrol eden, bu sorumluluğu da alan birisi.
Dördüncü aşama işçilik. İşçilik de çok önemli. Şimdi siz oraya ne kadar güzel bir beton getirirseniz getirin, ne kadar iyi bir çelik getirirseniz getirin. Bu iyi işlenmediği sürece bu malzeme maalesef deprem dayanıklılığına uygun, projesine uygun işlenmediği sürece bu da bir sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla bizim bu işçiliği kalitesini arttırmamız lazım. Beşinci aşamada denetim diye kendimce not aldım. Denetim çok önemli. Bu denetçiler neyi denetliyor? İkinci aşamayı denetliyor. Yani projelendirme kısmını denetliyor. Üçüncü aşamayı denetliyor. Malzeme ve malzemenin bakımını denetliyor. Dördüncü aşamayı denetliyor. İşçiliği denetliyor denetimciler. Ve altıncı aşamada diyeyim ekonomi. Yani tabii bu bütün aşamalar, malzeme, işte işçilik, bunlar hep ekonomiyle alakalı şeyler. Daha ucuz işçiliğe gittiği zaman ne oluyor? Bu sefer maalesef işte kaçaklar başlıyor. Ben sanmıyorum Bandırma'da herhangi bir müteahhitin ya biz bu demirden çalalım işte betonu işte boşver çimentosunu daha az kullanalım diye düşündüğünü ben müteahhitlerin sanmıyorum. Böyle bir şey bence artık kalmadı. Bence burada eksiklik en çok işçilikten kaynaklanıyor. İşçiyi daha bilinçlendirmemiz, işçiyi daha iyi denetlememiz, gerekiyorsa cezalandırma sistemine gitmemiz gerekiyor. Bir de mevcut denetim sistemi var zaten. Öyle değil mi? Ama denetim sistemi maalesef kaliteyi arttırıcı şekilde gitmiyor şu anda. Denetim sistemi şu anda bir havuza düşüyor bütün projeler. O havuzdan dağılıyor. Yani bana da aynı miktarda iş geliyor, size de aynı miktarda iş geliyor. Peki bu denetimcinin para kazanabilmesi için ne yapması lazım? Maliyetlerini düşürmesi lazım. Maliyetleri düşürmek de nasıl oluyor? Şantiye uzaktaysa daha az gidiyor, denetlemiyor. İşte ne bileyim daha yüksek ücretli mühendis değil de daha genç, daha tecrübesiz mühendis çalıştırarak bu ekonomiyi sağlıyor denetimci. Ayakta kalmak için sistem ne oluyor? Kalitesizliğe doğru gidiyor. Bu doğru bir yöntem değil. Bununla ilgili de birçok birim, STK, işte belediye, işte şahıslar bununla ilgili yukarılara, yöneticilere bilgi verdi. Ve bu bilgilerin karşılığında da bir takım çalışmalar olduğunu duyuyorum.
İnşallah da bu sistem düzelir. Havuz sisteminde bir de şöyle bir aksaklık var. Bandırma'ya Edremit'ten yapı denetim atanıyor.
Ayvalık ve Edremit. Ayvalık'ta Bandırma.
Mesela veya adalara. Ya şimdi Balıkesir geniş bir coğrafya. Oradan buraya erişmesi ne kadar mümkün? Ya eskiden böyle değildi. Onun da handikapları vardı. Ama bu sistem de doğru değil bence. Ve bununla ilgili de uyarılarımızı yaptık.